Merhaba. Zülfü Livaneli'nin Konstantiniyye Oteli kitabından insanlarımızı tanıtmaya devam ediyorum. <clears throat> Sayfa üç yüz kırk yedideyim. Bu bölümde hem suçlu hem güçlülere dair bir bölüm yazmış. Ee, ilginç ama gerçek galiba. Öyle ben zenginleri tanımam, bilmem. Ama Sayın Livaneli biliyordur diye düşünüyorum. Eğer bu yazdıkları gerçekten doğruysa, hani bu ülke Müslümandı, hani senelerce anlattıkları karıncayı incitmeyen Müslüman kıssaları nerelere gitti? İslam'da adalet bu kadar önemliyken nerelerde şu anda? İnsanların tavuk gibi öldürüldüğü, suçlunun cezalandırılmadığı, burası Müslüman bir ülke. Masallar ülkesine hoş geldiniz. Bu benim girişimdi. Şimdi Livaneli'den üç yüz kırk yedinci sayfadan devam ediyorum. Dünyanın her yerinde hayat yazılı olmayan kurallarla ilerler ama İstanbul için daha fazla geçerlidir bu. Bu salonda bulunan herkesin, iş adamlarının, yüksek emniyet mensuplarının, gazetecilerin bildiği ama hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir şekilde dile getirmeyecekleri bazı gerçekler var. Aile trajedileri bunlar. Doğru dürüst bir soruşturma yapılmadığı için gerçek suçların hiçbir zaman ortaya çıkmadığı, nüfuslular, güçlüler kulübünün cinayetleri. Yalısının merdivenlerinde öz kızını kurşun yağmuruna tutarak öldüren de var. Bir davetten geldikten sonra gece yarısı genç karısını boğan da, ki bu cinayetler kayıtlara her, her daim kalp krizi diye geçer, geçirilir. Daha çok trafik kazalarına karışan gençler kurtarılıyor bu yöntemle. Oğlan gece kulüplerinde iyice kafayı çektikten sonra dünyanın en güçlü, en pahalı arabalarından birini atlayıp basıyor gazı. Deliler gibi gidiyor. İşinden dönen bir işçiye çarpıyor. Parçası bile kalmıyor zavallının ama oraya hemen bir şoför gönderiliyor. Adam kazayı kendisinin yaptığını itiraf ediyor. Küçük bir ceza ile kurtarılması için devreye giriliyor. Kaza raporu dikkatlice düzenleniyor. Elbette işçi suçlu. Başka ne olacak? Yüklüce de bir para ödüyorlar şoföre. Genç irisi oğlan yeni bir kazaya kadar olayı unutup gidiyor. İşçinin ailesi ise hem kan parası alarak ödenen yüklü miktara ihtiyaç duydukları için hem de böyle adamlarla uğraşılmayacağını bildiklerinden şikayetlerini geri çekiyorlar.
Yani bundan sonra Zülfü Livaneli bir örnek daha vermiş ama ben onu okumak istemiyorum. Başım bir belaya girmesin. İsterseniz siz bakarsınız. Ben son cümleye döneyim. Burası İstanbul ve Bizans'tan bu yana güçlülerin borusu ötüyor. Hem de bu borunun surlardan mı, minarelerden mi üflendiğinin hiçbir önemi olmadan. Adil bir şekilde yaşayacağımız günler dileğiyle falan demek istiyorum ama neyse diyeyim ben gene. Adaletle yönetildiğimiz günlere. Görüşmek üzere.